Kardeşim hoş geldin yayına.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
Çok şükür, sağ olasın. Sen nasılsın? Nasıl geçti yirmi yedinci hafta?
Vallahi yirmi yedinci hafta yüz otuz puan aldık ama geriledik.
Tek
Yani bayağı yüksek puanla çıktı bir haftaydı.
yüz kırk alıp da teke tekte geçilenler vardı ya. Haklı bir isyan vardı adamlarda.
Aynen. Kardeşim sen bu hafta herhalde yine ilerledin.
Ben aynen üç yüz yirmi idim. üç yüz altıya ilerledim. on dört kişiyi daha geçtik.
Ee, o zaman Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle seni bu hafta inşallah artık iki yüz ellinin içine sokuyoruz.
yüz otuz beşte kaldım. iki yüz. İnşallah inşallah bakalım. Bu hafta çok gollü geçecek gibi gelmiyor ama geçen haftaya göre. Bakalım. Neyse yarın maçlar başlıyor. İstersen direkt kadromuza geçelim.
Bence ben de bence geçtiğimiz hafta biraz kısır geçti. yirmi yedinci haftanın kısır geçtiğini düşünüyorum ben.
<laughs> Bu Penza ne bekliyordun? yüz yetmiş mi bekliyordun barajları?
Hayır, e, puan anlamında tamam beklenen oyuncular attı da bence gol sayısı anlamında çok kısır geçti.
Öyle öyle aynen. Favoriler attı yani. Diğerleri iş yapmadı.
Aynen.
Bu hafta da.
Ee, şimdi senin güzel bir kadronu kuralım beraber. Yorumlayalım maçlarımızı.
Aynen. Şöyle yapalım. İkimiz de kadromuzu göstereceğiz ya. Birlikte maçları yorumlayalım. E, en son benim kadronun üzerinden sen kimleri almayacaksın?
Hı hı. Hı hı.
Onların yerine kimi alacaksın? Zaten onu gösterirsin.
Hı hı.
Ben üç dört üç düşünüyorum bu hafta. Hemen fikstüre geçelim.
Sen üç dört üç müsün bu hafta?
Aynen. Onun da bir sebebi var. E, son forvetimi aldığımda hatırlatırsan niye üç dört üç yaptığımı konuşuruz.
Tamam.
E, şimdi şöyle haftanın açılış maçı yarın
Tamam. Ee, Serkan şöyle bir şey e, başlamadan önce biraz sesini yükseltme şansın var mı yani?
tabii bilgisayarın sesi açık. İlk maç Antep Gençler Birliği. Gençler Birliği biliyorsun.
Bir saniye ben şu telefonumun titreşimini kapatayım. Kimseyi rahatsız etmeyelim. Bundan çok şikayet alıyoruz çünkü. Tamamdır.
Tamam. İlk maçımız Antep Gençler Birliği.
Gaziantep Gençler Birliği.
Kadroları göreceğiz zaten. Gençler Birliği çok kötü. Bu sene ben garanti düşerler diyorum. Antep de kötü ama e, en azından bir ışık veriyor.
Hı hı.
Geçen hafta üç gol attılar. üçü de iptal oldu. İkisini Diko attı. Birini defanstan Jiloboji. E, ben bu maçın bir biteceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ev sahibinin galip geleceğini düşünüyorum. Kaleye Günay'ı alanlar var. E, ben onu tercih etmeyeceğim ama alınabilir. Ben üç haftadır gol atan e, ama sadece bir tanesinin sayıldığı Jiloboji'yi düşünüyorum defansa. Orta sahaya da Maxim Mirallas arasındayım ama e, penaltıları da atması sebebiyle Maxim'i alacağım.
Hı hı.
Forvet'te Diko'yu beğenmiyorum.
Senle burada ayrışıyoruz herhalde muhtemelen.
Herhalde sen Mirallas tarafındaydın sanırım. Forvet'te Diko'yu alabilirim.
Hı hı.
E, ama erken çıkıyor yani. Ben aldığım haftalarda da kötüydü. E, o yüzden
Biz oynama son performansına bakar mısın bir?
Hemen bir performansını görelim. Birkaç ortalama oynamış. Son maçta seksen üç oynamış.
Yani son maçta Muhammed Demir sakat bu arada. Onu da belirtelim.
He.
Hı hı. Yani yine bir seksen dakika
Muhammed Demir dönüyor mu peki bu hafta?
yani e, haberlere göre bu hafta da sakat.
Ha, bu hafta da sakat görünüyor Muhammed Demir.
Aynen. E, Diko ile Muhammed oynayacak.
Tamam.
Şey Diko ile e, Mirallas oynayacak benim tahminim forvet hattında.
Hı hı.
Sen de istersen şimdi beraber mi yorumlayalım? Kendi kadronda mı? Uzun olur öyle. İstersen sen ne düşünüyorsun?
Yok paşa, senin kadronun devam edelim. Ben de yorumumu söyleyeyim. Ben şöyle yorumlayayım. Ee, dediğin gibi hani Gençler Birliği çok kötü. Gaziantep kötü bir süreçten geçiyor.
Hı hı.
Ama ben e, Gaziantep'in son bir iki maçında yeni hocanın etkilerini görmeye başladım. Kabul ediyorum. Gaziantep Sümdika'nın sonra bir dibe doğru gitti. Ama yeni hoca bence kötü bir hoca değil ve e, takım üstündeki etkisi de yeni yeni görünmeye başladı. Gaziantep bu maçı ben de kazanacağını düşünüyorum. Ben de Gaziantep'ten e, muhtemelen üç oyuncu tercih edeceğim. Öyle görünüyor.
Tamam. Videonun sonunda senin kadronu da göstereceğiz. Buradan tekrar belirtelim.
Aha. Ama şunu söyleyeyim. Ben de senin gibi Gaziantep'ten kaleci önermiyorum. Ben o maçta Gençler Birliği'nde gol bulabileceğini düşünüyorum.
Tamam. Ee, yarın akşam oynanacak maçta Malatyaspor Beşiktaş. Benim bu maçta tek endişem Malatya'nın sahası. Yani Beşiktaş yoksa yüzde yüz derim.
Zemin değil mi?
Aynen. Yani Beşiktaş yoksa yüzde yüz kazanacak derim ama yani zor maç olacaktır. Yine Beşiktaş kazanacaktır diyorum. Ee, bu hafta Beşiktaş'tan kale almayacağım ben. Ama yine baskın oynayacağı için geçen maçta da biliyorsun iki asistimizi yedi.
Hı hı.
Forvet hatları ve orta sahada.
Aynen. Hiçbir asistimiz yedi orada.
Şimdi ben Ghezzal'ı düşünüyorum. Ee, ama oynar mı oynamaz mı emin olmadığım için. Yani muhtemelen oynayacak ama altmışlarda çıkıyordu.
Bir de Serkan Hocam şöyle bir soru sorayım. Hani Ghezzal hakkında. Sakatlıktan geldi. Yani etkili olabilir mi sence? Zemin de bozuk.
Ya aslında zemin bozuk.
Beşiktaş'ın orta saha çok riskli geliyor bana ya.
Aynen. Zemin bozuk ama e, yani bu maç aslında Ghezzal'lık maç. Duran toptan atacaktır Fener.
Uzaktan.
Aynen. Duran toptan atacak, atacaktır Beşiktaş. E, Ghezzal da biliyorsun zaten.
Yani Babel'in Malatya attığı gibi mi diyorsun?
Yani Beş, Ghezzal da biliyorsun asistçi zaten.
Hı hı.
Ama ben Ghezzal yerine boş geçmeyeceğini düşündüğüm Larin'i alıyorum kadroma. İki hücumcu tercih ediyorum Beşiktaş'tan. Çok gelmediğini düşünüyorum yani orta saha forvet alacağıma iki forvet alıyorum. Üç adamla geçiyorum ben bu maçı.
Hı hı. Yani üç adamla geçiyorsun.
Aynen.
Peki e, şunu sorayım. Abubakar'ların yaparken ikisinin de gol atacağını mı düşünüyorsun? Yoksa ikisinden hangisi gol atarsa birini kaçırmamak için mi alıyorsun?
Şu yüzden alıyorum. Şimdi ben Abubakar, e, Muhammed ve Diouf'u düşünüyorum. üç beş iki düşünüyorum. Ama üçünün de gol atma ihtimali çok yüksek bence bu hafta.
Hı hı.
Bir tanesi on, aynen bir tanesi on puanla yedekte kalmasın diye.
Evet.
E, en kötü beş puan alacak bir forvet düşündüm.
Hı hı.
O da Larin geldi aklıma yine.
beş puanla yedeğe düşsün diye Larin'i alıyorum. Geçen hafta da böyle yaptım. on puanla yedekte kaldı.
Hı hı. Yani bir de şeyi düşünüyorsun herhalde. Olur ki Abubakar değil Larin atarsa bu da sana katkı sağlar.
Tabii canım. Tabii. Abubakar yedeğe düşer.
Ya tabii şimdi senin yaptığın bu taktiği ben doğru buluyorum. Şöyle dediğin gibi Beşiktaş'tan orta saha almak bana da riskli geliyor. Hani oynar mı, oynamaz mı?
At.
Ee, oynarsa kaç dakika? Çünkü orta saha rotasyonu çok yüksek, sürekli değişiyor Beşiktaş'ta. O yüzden yaptığım bu taktik aslında mantıklı ve güzel bir taktik. Yani doğru buluyorum ben de bunu.
Tamam. Geçelim sonraki maça istersen.
Geçelim kardeşim.
Şimdi son maçta maçı izlerken ben Erzurumspor haftaya kimle oynuyorsa yenecek diye bir yorum yaptım kendi kendime. Ee, telefonuma da hemen not aldım.
Galatasaray oynarken mi?
Aynen. Telefonuma da notumu aldım. Çünkü Galatasaray'a karşı ezil, yenildiler ama ezilmediler.
Hı hı.
İyi de oynadılar.
Peki sence orada ezilmeme sebebi Erzurum mu iyiydi, Galatasaray mı kötüydü? Nasıl yorumluyorsun?
Galatasaray da kötüydü ama Erzurum'da kötü değildi yani iyiydi. Takım savunmasını da iyi yapıyorlar. Toplu hücumlara beraber iyi çıkıyorlar.
Hı hı.
Şimdi ben burada defansa Cenk Ahmet'i düşünüyorum.
Hı hı.
Hatta şimdi alayım. Ee, daha sonra geri çıkaracağım ama.
Ee, sağ tarafta en üstte kardeşim.
Ha, ben tam biz de oraya denk geliyormuş. Forvet arkası oynuyor. Bir gol katkısı vereceğini düşünüyorum.
Evet.
Ee, ama bir gol daha beklediğim defans var. Herhalde onu alacağım kadroma. Orta sahadan da Atı, Atıf'ın gol attığını.
Anladığım kadarıyla sen burada iki defans arasındasın değil mi?
Aynen. Orta sahada da Atıf'tan gol bekliyorum ama daha garanti isimler var. O yüzden tercih etmiyorum. Bu maçı tek adamla geçeceğim.
Hı hı.
Sen ne bekliyorsun bu maçta?
Ben de şöyle hemen yorumlayayım bu karşılaşmayı. Ee, Fatih Karagümrük benim beğendiğim takımlardan bir tanesi ama e, Fatih Karagümrük'ün defansif sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Özellikle deplasmanda iyi oyun oynayamıyorlar. Bunu net söyleyebilirim. Kendisi aslında biraz daha iyi oynuyor Fatih Karagümrük. Bu maçta da karşılıklı gollere geleceğini düşünüyorum ben. Hani Cenk Ahmet alınabilir mi? Kesinlikle alınabilir. Ama söylüyorum, Cenk Ahmet gol yiyecektir. Gol yeme üç puanını e, ve Çanakkale'ye geçilmez özetini burada bir kenara bırakıyoruz.
Ben de öyle.
O yüzden Cenk Ahmet'ten skora katkı gelebilir diye alıyoruz. Bunu tekrar yenileyim. Çünkü ben bu maçta karşılıklı goller bekliyorum. Ama maçı Erzurum'un kazanacağını, evet Cenk Ahmet'i mantıklı buluyorum. Atıf Şevşu olabilir. Zaten çok şu an talep görüyor. Bir de ben Erzurumspor'da hani ilk on birde oynayacağını bilsem Gomez'i kendi kadroma alırım ama hani El Kebir mi oynar, Gomez mi oynar, bunda kararsız olduğum için muhtemelen Erzurum'dan bir oyuncuya geçeceğim ben de bu karşılaşmayı.
Tamam. Bu arada Endao'nun sakat olduğu bilgisi var. Ee, yarın kadroları oluşturmadan son kez bir kontrol et.
Açıklandı mı bu?
Yani birkaç yerde yazdı ama resmi olarak Erzurum'dan bir açıklama gelmedi. Şey, Karagümrük'ten bir açıklama gelmedi.
Çünkü son karşılaşmada bir sıkıntı yoktu Endao'da.
Aynen. Ya ben zaten düşünmüyorum. Erzurum tarafındayım ama almak isteyenler Borini ve Endao arasında olanlar var. Borini'yi tercih etsinler yani alacaklar.
Mesela şöyle söyleyeyim. Eğer Endao'nun sakatlığı olmasaydı, bu karşılaşmada oynasaydı bence bu karşılaşmada da e, skora katkı verebilirdi Endao ama sakatlık haberi üzücü olmuş.
Aynen. Bir sonraki maç Sivasspor Hatayspor.
Sivas Hatay.
Ben Hatay tarafındayım. Boupendza muhtemelen oynamayacak kolundaki çatlaktan dolayı.
Hı hı. Evet.
Bu maçın hakemi de penaltı vermeyi seven bir hakem.
Hakemin ismi neydi hatırlıyor musun?
Hemen bakayım ben. Sen yorumunu yaparken bakayım veya. Son maçta
Hakem ismini de verelim e, takipçilerimize.
son maçta iki gol atan, üçüncü golü de penaltıyı e, Akintola'ya bırakan Diouf'u kadroma alıyorum.
Diouf alıyorsun kadronu, evet.
Diouf almak istemeyenler de orta sahaya Boupendza'nın yokluğunda Boupendza'nın yerinde oynayan Akintola'yı da alabilirler. Sen?
E, o zaman sen ha, e, Hatayspor'dan tek isimle mi geçiyorsun yoksa Akintola'yı da alacak mı kadrona?
Yok tek. Ben Diouf tarafındayım ama Diouf'u istemeyenler yani forvetinde yeri olmayanlar Diouf'a Akintola'yı öneriyorum.
Hı hı. Anladım.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben de şöyle düşünüyorum. Ben de kesinlikle Hatay tarafındayım. Hatay'ın Sivas'ı yeneceğini düşünüyorum. Çünkü zaten Boupendza olsa kesinlikle Hatay derdim. E, Boupendza'nın yokluğuna rağmen Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum. Zif- e, Sivas'ın da defansif zafiyetleri var.
Hı hı.
E, Rize deplasmanında bile ki Rize'nin şu an oyun sistemi oturmamasına rağmen orada bile pozisyon verdiler. Ben de Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum ama şu an ben Akintola'ya biraz daha yakınım.
Tamam.
Yani Diouf bana çok etkili gelmiyor.
Tek adam diyorsun yani.
Yani muhtemelen e, tek adam, iki adam da yapabilirim. Yani belki Diouf'u da koyup e, ama Akintola'ya da muhakkak kadroma yer vereceğim gibi görünüyor.
Tamamdır. O zaman geçelim. Hakemi bulamadım kardeşim.
Tamam.
Telegram grubumuzda paylaşmıştım. Ee, oradan tekrar bakar arkadaşlar. Öncelik sosyallik.
Hı hı.
Dünya rekoru.
Bu arada e, Telegram herkesi bekleriz arkadaşlar.
Aynen. Bu arada geçen hafta e, Başakşehir Antalya maçında Başakşehir Antalya mıydı pardon?
Evet. Antalya Başakşehir.
Antalya Başakşehir. Dünya rekoru kırılmış. Gol beklentisi en düşük maç olarak bu maç tarihe geçti. Birinin gol beklentisi e, yüzde sıfır virgül beş, diğeri de sıfır virgül üçtü sanırım.
E, rekoru ele geçirdiler yani.
Aynen.
Ben hiç girmeyeceğim bu maça. Kim yener, ne olur? Hiçbir fikrim yok. bir sıfır bir tanesi yener gibi geliyor ama.
Peki e, şöyle bir şey sorayım. Hani tamam sen bu karşılaşmaya girmeyeceksin. Muhtemelen ben de girmeyeceğim gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama elbette içimizde bu maça girecek e, takipçilerimiz vardır. Onların yerinde hani şöyle bir öneride bulunabilir misin? Bu maçtan birini alacak olsan, mecbur olsan kime yönelirsin, kime alırdın?
Konyaspor'dan Guilherme alırdım. Yani bir asist katkısı veya gol yememe gelebilir.
Konyaspor'dan Guilherme diyorsun.
Sen ne düşünüyorsun?
E, ben de şöyle düşünüyorum. Eğer ben de muhtemelen bu maça girmeyeceğim ama girecek olsaydım Konyaspor'dan Skubic ve bir de Konyaspor'dan orta saha Jevtovic. Hani bu maçta da dediğimiz gibi kısa bir maç bekliyoruz.
Hı hı.
Uzaktan Jevtovic'in golüyle Konya Başakşehir'i açabilir.
Sekidika da olabilir.
Ya ben Sekidika değil de bu maçta Jevtovic'i biraz daha önde, yani uzaktan şut çektiği için iyi de ayağı var. O yüzden Jevtovic'i bir tık daha önde görüyorum. Ben Konya'dan birini alacak olsam Jevtovic'i alırdım.
Tamam. Ee, haftaya lider giren Galatasaray Ankara deplasmanına gidiyor. Ben dört diyeceğim.
Evet. Yani zaten muhtemelen herkes dört diyecektir bu karşılaşmayı.
Aynen. Herkes de aynı şekilde dört diyecek bence. Emre'yi alanlar,
Yok mesela biz burada seninle ayrışıyoruz.
evet Emre'yi alanlar kale veya defansa almayacaktır. Ben Yedlin'den bu hafta gol bekliyorum bu arada. Geçen hafta sana demiştim bu iki hafta içerisinde gol atacak.
Aynen. Geçen hafta olmadı. Çok etkili oynadı aslında.
Yedek defansa Yedlin'i alıyorum.
Güzel bir tercih.
Abubakar'ı yedek kaptanım yapıyorum. Mustafa Muhammed'i de as kaptanım yapıyorum.
Gayet güzel.
Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi kardeşim gayet güzel ya. Ee, çok da mantıklı. Şu an sen ne yapmış oldun? Mustafa Muhammed, Muslera, Yedlin. Tamam. Böyle dörtledin. Ee, şöyle bir şey sorayım sana da. Çünkü canlı yayında bu soruyu çok sordular. Ben de sana sorayım. Henry Onyekuru'nun sence rotasyona uğrama şansı var mı bu maçta?
Ya Fatih Terim yapıyor böyle şeyler ama ben Ankara'nın tam Onyekuru'luk maç olduğunu düşünüyorum. Yani defansta açık veriyor. Arkaya sarkacak tek adamımız Onyekuru.
Hı hı. Ee, seninle aynı fikirdeyim. Ben, hani bundan başka maç olsaydı ben Onyekuru'yu son haftalarda formsuz buluyorum. Bence son haftalarda iyi oynamıyor Onyekuru. İyi oynamadığı için Fatih Terim'den bir rotasyon e, yiyebilirdi. Ama dediğim gibi bu karşılaşmaya çok uygun bir adam Onyekuru. Savunma arkasına koşu yaparak Ankaragücü'yü zorlayabilecek. O yüzden ben de bu karşılaşmada oynayacağını düşünüyorum Onyekuru'nun.
Geçelim istersen.
Kayseri Çaykur Rize. Rize çok kötü. Ben Sumudica'nın birkaç haftaya gideceğini düşünüyorum. Kayserispor'da da Pedro Henrique
Bu hafta olabilir mi?
bence olabilir yani. Geldi geleli zaten bir galibiyeti var sanırım. Onda da takımın başında değildi. Anlaştığı haftaydı.
O zaman şöyle desek yanlış olmaz herhalde. Kayserispor'un bir galibiyetinde Sumudica ile vedalaşılır.
Aynen. Ben Kayseri'nin de maçı yeneceğini düşünüyorum. Defansa almak isteyenler Uğur Demirok'u alabilirler. Pedro Henrique erken çıkıyor biliyorsun. yetmişlerde seksenlerde çıkıyor. Son on beş dakikada olası bir penaltıda Uğur Demirok atacaktır.
Hı hı.
Ee, bir de ben hatırlıyorsan dört beş hafta önce aldığımda bir gol attı. Offside'dan verilmedi. Ee, Korner'den de iki topa e, röveşataya çıktı.
Evet.
Direği yalayıp gitti. Güzel bir tercih olur ama benim defansıma yerim kalmadı.
Hı hı. Muhtemelen ben alacağım Uğur Demirok'u.
Hı hı.
Ben de Kayseri'nin kazanacağını düşünüyorum. Ben de Kayseri tarafındayım. Kayseri'nin Rize'yi yeneceğini düşünüyorum. Ee, yani en kötü ihtimalle şunu da söyleyebilirim. Kayseri Rize'ye yenilmeyecektir. Beraberlik de ihtimal. Bunu da kabul ediyorum. Ee, ama Kayserispor'dan Uğur Demirok muhtemelen kadromda yer vereceğim ben.
Benim hiç bulaşmayacağım bir maçta Alanyaspor Göztepe. Yani Alanya her maç gol yiyor.
Hı hı.
Ee, ama bu maçta şimdi Göztepe'den Halil'i alırsam alırım. Ee, ama daha olası orta sahalar olduğu için de hiç girmeyeceğim bu maça.
Hı hı.
Şahin de Göztepe tarafından ama.
Aynen. Ee, dediğin gibi olası orta saha isimlerimiz çok olduğu için ben de Göztepe tarafındayım. Şöyle e, bütün takımlar Alanyaspor'da nasıl puan alacağının yolunu buldular. Topu ver Alanyaspor'a, e, takım savunmasını yap, hızlı kontratakla Alanyaspor'u merkezden özellikle, çünkü merkezde geçişlerde ciddi sıkıntıları var. Merkezde buluşun toplarla hızlı atağa çık ve Alanyaspor'u cezalandır. Şimdi bunu söylediğimizde en etkili isim kim kalıyor? Halil kalıyor. Zaten Halil Göztepe'nin yani Messi'si, asist ve golü muhakkak katkı veriyor. Ben de bu karşılaşmaya girmeyeceğim ama girecek olsam tek alacağım isim Halil olurdu.
Tamam.
Ve seninle ayrışacağımız bir maça daha geldik muhtemelen.
Hadi bakalım. Şimdi ben bu maçın e, ilk ayağı dört üç bitmişti biliyorsun.
Evet.
Ben e, Trabzonspor'un Fener mağlubiyetinden sonra tekrar e, galibiyet serisine devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi çok arada kaldım.
Hı hı.
Bakasetas veya Nwakaeme arasında. Maçı da iki olacağını düşünüyorum. Ben
Şu an burada arada mısın?
ya ikisinin arasındayım. Maçta arada değilim. Ben maçı Trabzon'la zor.
Yok yok. Yani Bakasetas'ta Nwakaeme arasında mısın?
Yani şu an arasında değilim. İkisini de alacağım ben.
Ha, ikisini de alıyorsun sen.
Aynen.
Oo, iddialı bir giriş.
İkisini alırım diyorsun. Kafam rahat at maç izlerim he.
Aynen arkama yaslanırım. Birinden on bir, birinden beş puan alır on altı. Hatta asisti de birbirlerine yapabilirler.
Hı hı.
Defansta Vitor Hugo'yu düşünüyordum ama e, burnundan bir kırık vardı. Muhtemelen maskeyle oynayabilir.
Hugo'yu düşünürken Kasımpaşa'nın yani sen bu o zaman bu karşılaşmada Trabzon'un iki adam bağlıyorsun. Victor Hugo'yu düşündüğünü de söylüyorsun. Trabzon'un gol yemeden kazanacağını mı düşünüyorsun?
Bir ihtimal gol yemez ama e, kafa golü beklediğim için alacaktım. Burnunda kırık olduğu için de e, kafa toplarına rahat çıkamayacağını düşünüyorum. O yüzden vazgeçtim.
Anladım.
Ekuban'ı da almıyorum artık. Kaç kere aldık, sadece atkı katkısı yaptı bize.
Hı hı. Ben de şöyle e, yorumlayayım istersen diğer maça geçmeden. Ben de bu maçta sürpriz bekliyorum. Trabzonspor'un oyununu beğenmiyorum. Özellikle Fenerbahçe maçındaki oyununu hiç beğenmedim. E, Trabzonspor bence yendiği karşılaşmada da oyun anlamında bize çok iyi sinyaller verdiğini düşünmüyorum. Kasımpaşa'nın da sürpriz, yani denge hep nasıl tanımlarız Kasımpaşa'yı? Dengesiz bir takım olarak tanımlıyoruz. Her takıma yani kazanacak dediğimiz maçı kazanmıyor. Kaybedecek dediğimiz şey. Herkes şu an ne yapıyor? Trabzonspor'a yükleniyor. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bence Kasımpaşa bu maçta bir sürpriz yapacaktır. Anladığım kadarıyla siz Trabzonspor'a çok yüklenirken şunu da göz önünde bulunduruyorsunuz. Kasımpaşa'nın eksiklerini.
Aynen.
Telin yok, Kosic yok, Aytaç yok herhalde değil mi?
O doğrudur.
Başka bildiğimiz isim var mı eksik olan?
Defans hattında da sanki vardı ama sen devam et.
Ee, yani eksiklerin çok olduğunu düşünüyorsunuz. Kabul ediyorum. Ciddi eksikler var Kasımpaşa'da. Ama ben buna rağmen Kasımpaşa'nın Trabzonspor'a sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Yani ben Kasımpaşa'dan kesinlikle kadroma bir isim alacağım. Bu da e, Yusuf Erdoğan olacaktır. Şöyle yapabilirim. Ben de senin gibi bu maçta iki tane isim alabilirim. Çünkü ben bu maçta karşılıklı goller bekliyorum. Yine hani ilk karşılaşması dört üç bitmişti. Bu maçta da öyle karşılıklı goller gelebileceğini düşünüyorum. Yani dört üç kadar olmasa da. O yüzden şunu yapabilirim. Kasımpaşa'dan Yusuf Erdoğan, Trabzonspor'dan da bu hafta e, gol olursa kesin katkısı olacağını düşündüğüm Nwakaeme. Bu ikisini karşılıklı alabilirim ya da tek isim Yusuf Erdoğan. Ama ben Kasımpaşa'nın Trabzon'un yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Mantıklı. Ben karşılıklı adam almayı sevmiyorum ya. Kafadan iki puanla iki puan eksik başlıyorsun yani.
Evet, doğrudur.
Bir de e, Kasımpaşa'da Lukasen kart cezalısı.
Evet, Lucas'a aynen. Kırmızı kart gördü.
Haftanın son maçı. Yarışta ben de varım diyen Fenerbahçe kendi evinde Antalya'yı ağırlayacak. Antalya yine otobüsü çekecektir defans hattına, kalenin önüne. Ben bu maçı Fenerbahçe'nin bir sıfır iki sıfır alacağını düşünüyorum. Yedek orta sahama Thiam alacaktım ama erken çıkıyor. Bayır.
Ama Samatta kötü. Bu maçta erken çıkar mı sence? Bir de Samatta son golü kaçırdı.
Ya bu sefer Cisse girer yani. Thiam da çok etkili değil biliyorsun. Biraz karambolden atıyor atarsa. Ben çok form
Ya ben de bu maçta karambol golü bekliyorum.
doğrudur. Ben formda olan son maçta da üç puanı getiren Pelkas'ı alacağım kadroma.
Hı hı.
Şimdi defans hattında da Cenk Ahmet'ten cayabilirim demiştim ya.
Evet.
Ben burada yani ileri çok çıkan, iyi ortalar yapan, aynı Galatasaray'daki Donk gibi kafa golü de atması muhtemel olan Atilla Salah'ı alıyorum kadroma. Fener zaten bu maçta gol yemeyecektir. Yedek kalemiz boş kaldı bu arada. Oraya da tabii ki Altay'ı alıyorum.
Hı hı.
Mustafa'yı da kaptan yapıyorum. Bir aksilik olmazsa benim yirmi sekizinci hafta kadrom bu şekilde olacak.
Kadron gayet mantıklı. Yani yirmi sekizinci haftaya uygun bir kadro.
Aynen. Defans
Ee, ben de şöyle söyleyeyim. Ben de Fenerbahçe'nin kesinlikle gol yemeyeceğini düşünüyorum.
tamam.
Ben farklı bir savunma ismi, hani Atilla Sezai değil, e, ben orada farklı bir savunma ismi oyuncusuna yöneleceğim. Bir de e, muhtemelen ben de Pelkas yerine başka bir orta saha tercih edeceğim.
Tamam. Geçelim istersen hemen senin kadronu bir güncelleyelim.
E, bence burada bir durduralım.
Bir saniye. Ee, evet kardeşim, şimdi benim kadromu bu şekilde attık. Seninkini de e, ikinci partta atacağız.
Evet, ikinci partta atarız.
Bu arada Sosyal Futbol Canlı Puan uygulamasını da Play Store'dan indirmeyi unutmasın arkadaşlar. Maçlar oynanırken puanlarla puanlarını güncel görüyorlar orada. Eksikler, sakatlar hepsi var.
Aynen. Güncel haberler de alıyoruz buradan.
O zaman
Gayet kullanışlı bir uygulama.
aynen. Bu videoyu kapatıyoruz. Senin kadrona geçeceğiz şimdi.
Tamam, ikinci parta geçelim.
Aynen.